Bir işin içinde olmak varsa o bir defa eylemi içine alan bir alandır. Teorik bir alan değildir. Yani siz daha ne o kötü insan olmak, sabırlı insan olmak, cesur insan olmak filan dediğinizde içinde olmak olduğundan o bir defa eylemi, praksisi önceleyen bir şeydir. Dolayısıyla ahlak üzerine konuşmalar paradoksal konuşmalardır. Yani olmanın kendisini olmadan konuşmaya çalışıyoruz. Çünkü konuşma dediğimiz şey teorik bir şey. Yani aranızda mutlaka işte ilim tasniflerini bilenler var, çalışanlar var, felsefe çalışanlar var, tanıdıklarım da var. Biz felsefeyi en başta şeyde ayırırız yani. Teorik felsefe, pratik felsefe. Teorik felsefe işte bir biçimde düşünmeyi, bilmeyi, bunları muhayyileyi artık nasıl yetiler kullanıyorsanız sisteminizde bunları içine alan bir şeydir. Pratik felsefe ise ahlak, siyaset, politika, bu Aristoteles'in en eski tasnifi, Platon'a dayalı bir tasnif. İçine eylemeyi alır. Şimdi biz eylemde ortaya çıkan bir nesneden bahsettiğimizde o nesneye iyi diyoruz. Yani gerçekte siz nasıl yorumlarsanız yorumlayın, iyi sadece eylem anında ortaya çıkan bir nesnedir. Kant o yüzden pratik aklın nesnesi diyor iyiye. Bakın teorik aklın nesnesi, Kantçı bir ifade kullanıyorum. Biraz böyle boğulmuş olabilirim daha hemen ilk cümlemde. Benim dış dünyadaki nesneleri görüyor olmam, bunlara maruz kalıyor olmam, bunları bir biçimde biliyor olmam ya da işte fizik yapıyor olmam, matematik yapıyor olmam, teorik aklın faaliyeti, bir nazariyatla ilgili bir mesele. Dolayısıyla fizik fenomenler örneğin teorik aklın nesneleridir. Kant der ki bir tane nesne var ki pratik akıl onu bulur. Pratik akıl olmasa, praksis eylem alanı, amel Arapçasıyla olmasa o nesne hiç ortaya çıkmaz. O iyidir. Yani bu yoruma göre dünyadan insanları kaldırın, iyi diye bir şey ortada kalmaz. Dolayısıyla kötü de kalmaz. Ancak akıl tarafından ortaya konan bir eylem iyi. Şimdi biz ne yapacağız? Tüm ahlaki konuşmalar böyledir. Ahlak kendisi eylemde ortaya çıkan bir şey olarak biz burada eylemeden, oturarak iyinin ne olduğunu konuşacağız. İyiyi onlar yapıyor. İmdat Beyler yapıyor. Yani eğer biri konuşacaksa işin gerçeği onlar konuşacak. Çünkü onlar eğiliyor, biz konuşuyoruz. Dolayısıyla bir paradoksun içinde olduğumuzu daha en baştan hiçbir şey konuşmadan söylemek gerekir. O yüzden de ahlak konuşmayla kuşatılabilecek bir şey değil. Herhangi bir erdem konuşularak teorik faaliyetler, düşünce faaliyetleri içerisinde kuşatılacak bir şey değil. Ancak eylem içerisinde tecrübe edilecek bir şey. Tüm ahlaki, siyasi, politik, aile eskiden şöyleydi yani. Bireyle ilgili olan ahlak, etik, etos, aileyle ilgili olan ekonomi, oikosnomya yani ev idaresi ve nihayet toplumla ilgili olan community, bununla ilgili olan da politikaydı. Mesela Aristoteles'in her birinin bir kitabı vardır. Bir kişi, bir aile ve çok kişi. Bunlar eylem alanıyla ilgili şeyler.